Herkese selamlar. Bugün fırın sütlaç yapıyoruz birlikte. Anneannemin yaptığı gibi gayet sade malzemelerle güzel bir sütlaç yapacağız. Bunun için püf nokta sütümüz yağlı olsun. Pirincimiz de nişastalı bir pirinç olsun. Öncelikle tencereye 1 litreye yakın suyu alıp kaynamaya bırakıyorum. Daha sonra yıkadığım 1 su bardağı pirinci üzerine ilave edip yarım çay kaşığı tuz ekleyerek şöyle bir karıştırıyorum. Tencerenin kapağını mutlaka aralık bırakıp kaynamaya alıyorum. Suyunu çekene kadar pişiriyorum pirinçleri. 1,5 litre sütü üzerine ilave edip yine karıştırıyorum. Ve kaynama noktasına gelinceye kadar tencerenin kapağını kapatıp daha sonra açık pişirmek üzere açıyorum. Şöyle bir karıştırıp kıvam almaya başladığını görünce şekerini ilave ediyorum. Miktarlarını ve süresini açıklama kısmına ekleyeceğim inşallah. Ayran kıvamı alana kadar sütlacı kaynatıyorum. Tam kıvamında, hatta biraz gevşek olmasını istediğim için bu şekilde ayarlıyorum. Kaselere sütlaçları pay edip ılıyıp üzerlerinin kabuk bağlamasını, kaymak bağlamasını bekliyorum. Biraz ayırdım bu arada. Bakın kıvam bu şekilde. Şimdi üzeri için bir yumurta akına bir yemek kaşığı toz şeker ilave edip çırpıyorum. Daha sonra biraz ayırdığım sütlaçtan 4 yemek kaşığı kadar ilave edip yine çırpacağım. Bu karışımı sütlaçların üzeri fırınlandığında homojen şekilde kızarması ve süngerimsi bir doku oluşturması için yapıyorum. İsterseniz yapmayabilirsiniz, direkt fırınlayabilirsiniz. Dikkatlice üzerlerine yayıp önceden ısıttığım 200 derece sadece üst ısıtmalı fırında kızarana kadar 10 dakika gibi pişiriyorum. Bir gün dinlenirse çok daha güzel olur. Afiyet olsun.